Merhaba dostlarım, sıfırdan serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle gemimizi başlatalım. Bayağı bir süre geçti sıfırdan serisine video atmayalı. Şöyle sevkiyattan hemen en son gönderdiğim. Gerçi almışım onları. Neyse tekrar gönderelim.
There's a time that I remember when I didn't know no pain, when I believed in forever and everything stayed the same.
B2 gönderdik yanlışlıkla.
Feel like December when somebody say your 'cause I can reach out to call you.
Neyse sorun değil. Skylab'ı göstereyim hemen size. Skylab'da gelişmeye devam ediyor. Seprom 18 oldu. Seprom'a bir tık daha öncelik verdim. Daha hızlı olması için. Onun haricinde diğerleri de yavaş yavaş gelişmekte. Bakalım ne kadar istiyorlar. Hepsini yapacak kadar maalesef yok elimizde. Arge'yi göstereyim size. Geçen prosperius etkinliği vardı. En son o zaman video çekip atmıştık hatırlarsanız. O etkinlikte bayağı bir Arge yaptık. Gemi 11 Arge'ydi. 39 Arge oldu arkadaşlar. Arge dizilimini de bu şekilde verdim. Sizler de bu şekilde gidebilirsiniz. Bir puan daha vereceğim buna yanıltma manevrasına. Ondan sonra muhtemelen mühendisi geliştiririm. Tamamen mühendis ağırlıklı. Hepsini iki tane ona veririz. Kaç oluyor? 40, 41, 42. 42 oluyor mühendisi fullledikten sonra. Bunu da 5 yapsam 44 olur. 4 taneyi buraya versek 48 olur. 2 puanı da buraya acımasıza veririz muhtemelen. Bu şekilde tamamlarım diye düşünüyorum. Gerçi çok bir aciliyeti yok artık. Hatta hiçbir önemi yok diyebilirim. Yani o kadar az etki edecek artık. İstediğimiz seviyeye zaten ulaştırdık şu anda gemiyi. <clears throat> En son kapı yapmıştık hatırlarsanız. Kapılarda hemen bakalım neler kazandığımızı, ne kadar cephane falan olduğunu. Gerçi o süre zarfında bayağı bir cephane kullandım diyebilirim ben. Çünkü bayağı bir zaman geçti üzerinden. Bu yeni etkinlik, ölümsüz birlik etkinliği falan geldi biliyorsunuz. O etkinlikte de bayağı bir şey aldık. Onlara da değineceğim az sonra. Havuçları fullledik. Herküllerin 6 tanesini toparladık. Onun haricinde direkt cephaneye şöyle girecek olursak. Cephanede X4'ten 2 milyon kadar, hatta daha fazlasını kastık. Biraz da kullandım ben. Bu etkinlik yüzünden. Tabi bayağı bir de iridium vardı. O iridiumu da bayağı bir harcadık. Uçuş düzenleri olsun, <clears throat> Pet'in yuvaları olsun. Bunları da kullandık. Tabi oraları videoya çekemedim.
RSB zaten çıkartamıyorduk. Şu önemsiz. Şöyle cephaneye bakalım. 4 milyon kadar X3 var elimizde. 7,5 milyon da X2 var. Onun haricinde geri kalan pek bir önemi yok arkadaşlar. Bunun haricinde şöyle gemimize de bir girelim. Başlatalım. Sizler nasıl geçirdiniz etkinliği? Nasıl buldunuz? Gerçi her sene birbiriyle aynı. Pek değiştiği söylenemez. Bütün etkinlikler birbirine benziyor artık. Sürekli birbirini takip eden etkinlikler yapılıyor. Değişik bir şeylerin olması artık şart gibi bir şey. Farklı bir kapı getirebilirler mesela. Bayağı çok uzun bir süre oldu kapı getirmeyeli oyuna yetkililer. Kapı getirmeleri hoş olabilir. Tabi grup değil, bireysel kapı olması her zaman daha öncelikli tercihim. Çünkü grup kapısında sıkıntı çekebiliyor insanlar. İnsan sayısı az olduğu için bir klana üye olmanız gerekiyor. Veyahut da arkadaş çevrenizin olması gerekiyor oyun içerisinde. 8 iristik. Bir tane irisi Apokalips kutularından çıkarttık. Onun haricinde bütün havuçlarımızı fullledik. Gördüğünüz üzere. Şöyle ben size kazandığımız şeylerden de bahsedeyim. Biraz şey birikmişti. Bu birleştir kısmında hemen şöyle bir ismini söyleyeyim size. Tasarım yapmak için gerekli malzemeler olur ya şunlar. Şunlardan bayağı bir birikmişti elimizde. Onlarla Sentinel, Spectrum, Diminisher gibi bu tasarımlar aldık. Geçen Chromium etkinliği vardı. Chromium etkinliğinden Hekate'yi aldım. Sonra bu Ulrich'in tasarımını aldık Diminisher'ın. Solaris'i bu şeyde aldık, etkinlikte aldık. Onun tasarımlarını da aldım. Berserker'a pek ihtiyaç duymadığımdan alamadım. Daha çok hani böyle nasıl anlatsam modüllere öncelik verdim. Modüller çünkü çok daha önemliydi. Çünkü bayağı bir kasılması gereken bir gemi daha bu. Uzun bir sürede muhtemelen Berserker'a ihtiyacı olacağını düşünmüyorum ki zaten anahtarım da kalmadı. Şöyle 9 lazer hasarı için Solaris'e bir modül çıkarttım. 27 DP gerçekten çok güzel bu. Herhalde en güzel modül bu çıktı diyebiliriz. 300 de bunda var. Bunları biraz stabilize ettim ama maalesef istediğimiz sonucu alamadık. Hız modülü gibi hani bu tarz çok etki eden modüllerden.
Onun haricinde sanırım Berserker'ın falan tasarımlarını aldım diye hatırlıyorum ama şöyle bir bakayım. <clears throat> Şuradaymış. Aynen tasarımları falan almış. Aynı şekilde zaten etkinliğe yeni gelen tasarımda şeydi. Nerede o? Cyborg, aynen. Cyborg'un tasarımı vardı. Cyborg'un tasarımını da aldık. Bunlar birleştir kısmından olabiliyordu zaten. Haricinde modüllere bir bakalım. Modül olarak benim kullandığım modül bu değil. Bunu stabilize edebiliyoruz ama kararsız parçamız yok elimizde. Yine bu şekilde bir modül daha çıkarttık. <clears throat> En iyisi %9 lazerdi ama. Berserker'a böyle bir modül çıkarttık. Yine aynı şekilde Solaris'e. Solaris'e bayağı bir modül çıktı fakat stabilize edemiyorum. En iyisi de buydu. Şu an elimde kullanabileceğim en iyi seçenek bu. Bu Liberator Plus mı? Yok, Liberator aslında bunu dönüştürebiliriz. Zaten kullanacağımız bir şey değil bu. Bu çok güzel bir modül. Çok etki eden bir modül cana. Berserker'da da bu şekilde bir modül çıkarttık. Mavilere gelirsek, mavilerde Goliath Plus'la Liberator <clears throat> Plus'a 9 kalkan çıktı. Berserker'da 8 kalkan çıktı. Mavilerde hiç Solaris'e bir modül bulamadık. Zaten mavilerde modül olsa da hani böyle çok afaki tarzda bir modül olmadığı sürece kullanacağımı pek zannetmiyorum. Şeyde olsa güzel olurdu Solaris Plus. Çünkü Solaris Plus almayı düşünüyorum bu gemiye. Solaris Plus'ta biliyorsunuz her modül başına %4 hasar artıyor. Taktığınız her modül için. O yüzden olsa da güzel olurdu. Ama maalesef alabileceğim herhangi bir şey yok onu daha. Çünkü etkinlikte anahtarlar da bitti. %300 zaten bu takılıydı gemide biliyorsunuz. Liberator Plus'la Solaris'e çıkan bir hız modülü. Solaris Plus'a çıkarttığımız bir tane modülü %5 hız. İleride Solaris Plus aldığımda bu modülü kullanacağım muhakkak onda. Yine Berserker'a %5 hız ve %3 şeref puanı veren bir modülümüz var elimizde. <clears throat> Kapılarımızın hepsini tamamladık bildiğiniz üzere. Onun haricinde şöyle 3 tane toplamda şeyimiz var. Droid uçuş düzenimiz.
Bunun haricinde de başka zaten çok önemli bir değişiklik olmadı gemide. Aslında çok büyük bir değişiklik oldu. Ar-Ge'dir, gelişmesidir geminin falan. Bunlar gerçekten çok olumlu yönde gelişti. Çok fazla fark yarattı gemide. Ama daha çok uzun yol kat etmesi gerekiyor geminin. Çok daha yapılması gereken fazlaca şey var. Şöyle Prometheus lazerlerimiz de gemide fullenmek üzere. Bayağı bir Prometheus lazeri yapması gerekecek geminin. Bunları da hep birlikte zaten yapacağız. PET'e de gelirsek,
Listening to our favorite when you said you loved a mess, underneath my breath,
PET'te dediğim gibi protokol yuvaları falan tamamen açıldı. Biosit yuvalarının pek bir aciliyeti yok şu anda. Zaten iridium'a bolca ihtiyacımız olacak daha.
perfect tonight.
Haricinde gemiye takabileceğimiz fazlaca bir şey kalmadı diyebiliriz yani. Şöyle şunu çıkartalım.
Well, I found a woman
RF4'ü takalım, en azından biraz daha hasarda çok küçük de olsa bir değişiklik yaratır.
she shares my dreams. I hope that someday I'll share her home.
Evet arkadaşlar, son durum bu şekilde.
Found a love
Bakalım daha neler yapacağız gemiyle ilgili.
carry more than just my secrets, carry love, to carry children of our own.
Bakalım neler varmış burada da. Gereksiz, bu da gereksiz. Yok, gereksiz.
We were still kids, but
Güzel bir şeyler gelebiliyor bazen buraya, modül gibi. Böyle şeyleri almanızı tavsiye ederim. Kararlı modüller geliyor. Sabit.
I will be
Yani bunları kaçırmamanızı tavsiye ederim. Bir de çok uzun sürelerle geliyor bunlar. Hani ayda bir kere veyahut da 2 ayda bir kere falan denk gelebilirsiniz.
and be my girl,
Onun haricinde de anlatılacak pek fazla bir şey yok.
man. I see my
Tekrardan başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.